Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım oyuncağı açacağım. Hadi başlayalım. İlk bantlarını açacağım. Arkasında bantı var. Şöyle. Nedense bant oval. Tamam. Şimdi açalım. Wow arkadaşlar baksanıza. Bir sürü şey çıktı. Kutunun arkası da böyle bu şekilde. Bir de böyle yapılma kılavuzu var şöyle. Bu şekilde. Şimdi de malzemelerine bakalım. Makasımla. Şu boncuklar var. Onlara böyle dikkat edeceğim. Dökülmesin her yere. Ha, onlar zaten arkaları şeymiş, kapalıymış. Wow. Evet arkadaşlar şöyle önünden de göstereyim. Ops. Hadi şimdi malzemeleri çıkaralım. Burada bant var. Bant düşmesin diye bantlamışlar. Şu şekilde hepsini çıkarıyorum. Aa, burada da var. Eh. Evet, hazır. Bakın böyle yapmak için ip var bir sürü böyle. Mor, kırmızı var. Şöyle. Böyle yeşil ve mavi karışımı. Turuncu, sarı. Sonra böyle karış, karışık bir renk var. Sonra yeşil ve böyle açık bir renk var, sarı gibi. Şöyle. Sonra böyle koyumsu gibi bir mavi var ya da yeşil de olabilir. Sarı ve beyaz karışımı şöyle. Ee, çok güzel bir açık mavi var arkadaşlar. Bir de böyle mor var. Mor da olmayabilir. Şimdi de bon, boncuklara geçiyorum. Onları nasıl çıkarabilirim?
Ya da hmm, makasımı kullanayım yine. Hmm, bakın böyle küçük süsler var. Sonra hemen bunları açalım. Evet. Şimdi bunları açacağım. Oops. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bakın. Böyle bir sürü var. Değişik değişik. Şimdi de bir de böyle bir şey çıktı. Burada da böyle bir kart gibi bir şey var. Şöyle. Şimdi de boncuklara geçeceğim. Şöyle. Hepsini teker teker açayım. İyi. Çıkıyor. Çok zor. Neyse bakın. Aa, buradan açılma yeri var. Şöyle. Bakın böyle altın sarısı gibi bir renk. Şimdi de bunları açayım. Hemencik. Ya. Böyle bir sürü renk var arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.